Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane iyi oyun oynayacağız. Şimdi buradan yanını seçebiliyoruz. Hemen şöyle ben bunu seçeyim. Buraya tıklayıp oyuna başlıyoruz. Şimdi minik bir yanımız. Ama gelecekte ayı gibi olacağız. Tabii diyecek.
Hadi yine sor beni sor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz sor.
Arkadaşlar, neyse. Bu sefer oynayacağım söz. Şimdi arkadaşlar siz böyle yapıyor musunuz? Ya? Küçük kaldığınızdan size kendini öldürmek için geliyor bunlar ama tabii neyse. Beni görünce arkadaşlar bu şu reklamlar var ya, reklamı kapatacaklar. Ben reklamı kapatırsam oynayamayacağım. O yüzden kapatmıyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar ama yeminizden biri ise onu acımayın, onu diye öldü. Arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket
Arkadaşlar şimdi yine deneyeceğiz. Bu sefer şöyle falan. Arkadaşlar bir de benim böyle taktiğim var, bazen ölüyorum tabii. Gördünüz mü? Benim taktiğimi yapın. Arkadaşlar arkadan ses geliyor çünkü reklam basıyor televizyonda. Televizyon reklamcı da. Küçük yılanlara dikkat. Durdu.
Ve televizyonu kapatamıyorum ama çünkü kumandayı kaybettim. Söyledim unuttum. Ben de unutkan biriyim. Ayı gibi uçuyorduk sonunda arkadaşlar. Ve hemen şuradan ve arkadaşlar. Arkadaşlar böyle neyse ben yapamıyorum öyle sesi. Duyuyorsunuz kötü duyuyorum. Çünkü istemem. Aranızda FNF bilen olursa FNF videosu da çeksin. Tabi FNF sevmeyenler abone olmasın. Benim için önce abone. Ama yani abone olun benim için. Abone olun arkadaşlar lütfen. Abone olan isteğimi yerine getireyim. Bir de benim birinci olmam lazım he. Artık bu kadar fazla. Arkadaşlar ben ne gidiyorum diye söylüyorsunuz. Ay.
Yorgan iki kat daha yapsan olmaz, oraya araya girmez. Ha, yukarıdan koydum. Bu tenisten yere
Arkadaşlar göremiyorum.
Wow. Arkadaşlar, video biraz reklamlı aslında. O yüzden bu videoyu izlemeyenler de olabilir, izleyenler de olabilir. Kim bilir, belki izlemiyorsunuzdur. Veya izliyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Şaka yapıyorum, benim gerçekte böyle sesim var. Az kalsın ölüyordum. Bu bir tane benim. Red Bull kanatlandı. Çok güzel o reklam. Ben içtim mesela, kanatlandım. Şaka yapıyorum, ben onu içmedim ve asla içmeyeceğim. Ve saat gece Arkadaşlar, bu videoda ben başarısız olabilirim. Ama aslında çok iyiyim. Sadece sizi eğlendirmek için kendimi öldürüyorum. İstesem ben birinci bile olurum. Ama gönlüm izin vermiyor. Ve arkadan diye ses geliyor diyorsanız o da kardeşim.
Oğlum bak video çekeceğim ayağına benim telefonu götürme.
Bilmem.
Arkadaşlar böyle bir tane çok sevimli ve çok mu güzel bir tane çok sihirli bir tane karakter var bunda. Eğer onu saat gece 3'te oynarsanız sakın oynamayın. Ve yemek ham.
Ege, oranın hali ne?
Bak şimdi yiyeceğiz.
Toplayamadın mı?
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
O masa bir daha çekilmeyecek.
Arkadaşlar, burada video bitiyor. Hadi bye.